Bu dünyaya bu hologramın nasıl yansıdığını fark edip kendi üzerimde çalışıp yavaş yavaş o hologramı değiştirerek. Çünkü hologram beni yansıtmıyor muydu?
Hı hı.
Benim bilincime göre yansıtıyordu. Bazı videolarımda nasıl anlattım? Üçüncü kattan bakıyordum, manzara yoktu. Bilincimi yükselttim. Beşinci katta bir baktım. Sonsuz ucak, sonsuz bir manzara önüme açıldı. Çünkü ben bilincim üçteydi. Bilincimi beşe çıkarttım. Beşte baktığım yerle üçte baktığım yer aynı değil. Benim bilincime göre insanlar etrafıma konumlanır. Benim parasal durumuma göre konumlanır. Yani ben neredeysem ona göre. Her gün ekonomiden şikayet ediyorsam, pahalılık var, kriz var, her hayat kötü, daha kötüye gidiyor diyorsam, emin ol etrafındaki üç beş kişi de bunu diyecek. Sen kişisel gelişimle ilgileniyorsan, bunlardan bahsediyorsan etrafındaki insanlar da bunlardan bahsedecek. Çünkü biz bize göre konumlanıyor herkes.
Hı hı.